Kalkayım da şuradan bir abdest alayım da öyle tesbihin başına oturayım demiyor. Ne oturuyor? Çekiyor. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Ve arkadaş, zikir seni gafletten arındırmak için vardır zaten. Yani zikir çekersin gafletten arınırsın. Ama seni çektiğin zikir seni gafletten arındırmıyor. Gafletten arındırsa kalkarsın bir abdest alırsın. Ama buna rağmen, yani biz her şeye rağmen çekmek istiyorsa çeksin. Ona hiçbir şekilde la ilahe illallah zikrini çeken illa abdest alsın deriz ama alamıyorsa da çeksin. Ama dediğimiz gibi şunu da unutmasın. Zikir kişiyi gafletten arındırması gerekiyor. Eğer ki sen gafletinden dolayı abdest alamıyorsan o zikir senin tam kalbe inmemiş. Biraz daha bir gayret etmen lazım ki o kalbe inebilsin. Ama dediğimiz gibi tüm bunlara rağmen bile bu abdestsiz olarak okunur mu? Evet, okunabilir. Kur'an-ı Kerim için böyle bir şey söylemiyoruz, bakın dikkat edin. Adam zikir yapacak. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Bunu söyleyecek. Kastettiğimiz bu.